Fenerbahçe'nin kanattan yerden oynaması. Dakika beş. Fred burada şahane bir top atıyor Levent'e. Levent dikkat edin, yerden oynuyor Kerem'e. Fenerbahçe Mourinho döneminde çok fazla kanat ortası yapıyordu. Çünkü Nesyri gibi, Talisca gibi, zaman zaman Duran gibi hava toplarında iyi silahları var. Geçen sezon Dzeko gibi. Bu silahları kullanmak için Mourinho özellikle sıkışan maçlarda sonsuz orta formülü oynuyordu Fenerbahçe. Çok sıkıcı bir hal alıyordu Fenerbahçe'nin oyunu. Bakıyorum Tedesco döneminde kanat takımlarında topu kaldırmıyorlar. Yine yüksek santrforlar var. Yine Nesyri zaman zaman yani. Talisca, Duran yine hava toplarında iyi ama yerden oynamayı tercih ediyor. Devam edelim. Dakika yirmi yedi. Yine Fred şahane bir uzun top atacak Levent'e. Bu da Fred Levent bağlantısında altını çizelim. Levent yine yerden oynayacak. Yani belli ki bu çalışılmış. Bu düşünülmüş, kurgulanmış. Talisca'nın ayağını buldu. Talisca bir doksan kafasında bulmayı deneyebilirdi ama ayağını buldu. Dakika elli üç. Kerem'in bu sefer merkeze yerden attığı bir topla offside'la neticelenen ama filelerle buluşan bir top. Doğrusu benim çağdaş futbolla ilgili yaptığım tanımlamalardan biri bu. Futbolda her top çok kıymetli. Her top. Kenar ortalarında öyle bakıyorum ya, senin takım arkadaşına buluşma şansı maksimum yüzde on. yüzde on bile iyimser. Maksimum yüzde on o kafasıyla buluşacak da, o da iyi vuracak da, kaleci ıskalayacak da, yanılmıyorsam kenar ortalarının gol olma oranı da üniversite olarak yüzde bir buçuk. yüz ortanın bir buçuğu gol oluyor. O zaman niye bu topu sürekli penaltı noktası çizgisine anlamsız bir şekilde yükseltiyorsun? Penaltı noktası çevresine. Kanattan yerden akınlar Tedesco'nun bir başka alameti farikası oldu Fenerbahçe'de.